İyi günler arkadaşlar. Ben ibrahim Çevrük. Bu dersimizde arkadaşlar çok boyutlu dizilerden bahsedeceğiz arkadaşlar JavaScript'te. JavaScript'teki arkadaşlar ilk, yani bundan önceki dersimizde arkadaşlar array'leri işlemiştik, dizi değişkenleri. Şimdi de bu dizi değişkenlere nasıl çoklu veriler girebiliriz bunu göreceğiz arkadaşlar. Artık çıtayı biraz daha yükselteceğiz artık bu dersimizde. Hemen ben her zaman klasik olarak örneğimi oluşturdum arkadaşlar. Şimdi buraya var diyelim, şehir diyelim arkadaşlar. Bu sefer gün diyecektim ama şehir değeri girelim ve new array diyorum arkadaşlar. Ve array kütüphanemi çağırıyorum. Bir önceki dersi hatırlayacak olursak ne yapıyorduk arkadaşlar? Değişkenimizi yazıp parametremizi yazıp hangi değeri alacağını yazıyorduk. Ama bu dersimizde geliştireceğiz dedik ya. Şimdi ben değer yazmak yerine tekrar new array diyorum arkadaşlar. Bakın buradaki durum biraz karışık olabilir. Şimdi ne yapmış oldum? Şehir diye bir array oluşturdum. Bir dizi oluşturdum. Daha sonra şehrin sıfırının altında da bir dizi oluşturdum. Yani dizinin altında dizi oluşturdum arkadaşlar şu an. Şehir sıfır değer mesela ne alsın? Ankara, İzmir, İstanbul olsun. Daha sonra şehir 1 diyorum arkadaşlar doğal olarak. Ve ben buna da <laughs> array demek istiyorum. Yani her alt dizinin bir alt dizini daha olsun diyorum. Buna da artık aklıma gelen ilçeleri yazayım. Mesela Etimesgut yazayım Ankara'ya, İzmir'e Konak yazayım ve İstanbul'a da Güngören yazalım. Ne yapmış olduk arkadaşlar? En başa gelirsek şehir adında bir dizi oluşturdum. Daha sonra şehir 0 altında da bir dizi oluşturdum. Daha sonra şehir 1'in altında da bir dizi oluşturdum. Hadi şimdi çıkabilirsin işin içinden. Etimesgut yazısını ben nasıl alacağım? Önce documents diyelim arkadaşlar ve write ile arkadaşlar şehri ekrana yazdırmaya çalışalım. Bakalım böyle bir çıktı bize neyi verecekmiş arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Ankara, İzmir, İstanbul yazdı. Daha sonra da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ilçeleri yazdı. Yani şurayı da burayı da yazdı arkadaşlar. Hiçbir ayrım yapmaksızın. Ben 0 deseydim, yani şu seçeneği seçseydim, ikinci seçeneği arkadaşlar, o zaman bana ne diyecekti? Ankara, İzmir ve İstanbul diyecekti. Eğer 1 demiş olsaydım Etimesgut, Konak ve Güngören diyecekti arkadaşlar. Şimdi ben Etimesgut'u tek başına alamıyor muyum?
Tamam, alabilirim. Nasıl alabilirim? Her şeyi unutun arkadaşlar. Tabii bir önceki dersi unutmayın. Nasıl alabiliyorduk? 0, 1 ve 2 olarak alabiliyorduk. Yani ben bu eski bilgimi unutmadıysam Etimesgut'a 0 olarak ulaşabilirim. Şöyle ulaşacağız. İlk önce buradaki değeri yazıyorum. Şehir 1, şehir 1. Daha sonra bir köşeli parantez daha açıyorum arkadaşlar ve 0 diyorum. İşte çoklu dizi arkadaşlar burada geliyor. Ben bunu bu şekilde kaydedip yenilediğimde sadece Etimesgut değerini almış oldum arkadaşlar. Ne oldu? Tekrar küme olarak düşünecek olursak şehir kümesinin içinde arkadaşlar iki tane alt küme vardı. Ve bu alt kümelerin içinde de arkadaşlar 3 tane, mesela bunun elemanları arkadaşlar bu birin elemanları da bunlardı. Ben dedim ki kümeyi seç. En baş kümeyi seç. Daha sonra bir numaralı alt kümeyi seç. O bir numaralı alt kümenin altındaki sıfırıncı değerli veriyi çek dedim arkadaşlar. Bu da Etimesgut'a tekabül etti. Eğer ben 0 1 deseydim arkadaşlar neyi çekmiş olacaktı? 0 burası, 0 1, yani İzmir çıktısını bana görmüş olduğunuz gibi vermiş olacaktı arkadaşlar. Bu da bizim array'lerdeki çok boyutlu dizilerimiz arkadaşlar. Yani şu nedir arkadaşlar? 0'a 0, 0'a 1, 0'a 2, 1'e 0, 1'e 1, 1'e 2'dir arkadaşlar. 1'e 1 neymiş? Konakmış. Bakalım ve konak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yani bu da aslında zevkli bir ders oldu arkadaşlar. Biz bunların içinde de arkadaşlar ne yapabilirdik? Gene array oluşturabilirdik. Mesela şehrin birinci dizinin içindeki sıfırın altındaki osunun busun deyip de tekrar new array deyip bunun içine de kelebek yazabilirdik arkadaşlar. Bu sefer bunu nasıl yazdıracaktık? Birin içindeki sıfırın içindeki sıfır deseydik arkadaşlar ne yapmış olacaktı? Yazdırmış olacaktı arkadaşlar. Böyle böyle ne yapabiliriz? Örneklerimizi çoğaltabiliriz arkadaşlar. O kadar da kafa karıştırmaya gerek yok. Şimdi ikili boyutlu olması bizim için yeterlidir. Diğeri sorun da çıkartabilir arkadaşlar. Ne yapabiliyormuşuz? Bir değişken oluşturduktan sonra bunu array'e atıyoruz ve çoklu dizi olduğunu burada tanımlıyoruz. Daha sonra diyoruz ki sıfırıncı değer de çoklu, birinci değer de çoklu diyoruz arkadaşlar ve dizinin içinde dizi oluşturmuş oluyoruz new array kütüphanemiz ile. JavaScript'te arkadaşlar çok boyutlu daha mantıklı diyor. Çok boyutlu diziler de bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Yeterince karıştığını düşünüyorum. Bu dersim de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.